Sayın gençler, hepinize merhaba. Bugün günlerden pazar. Biraz sohbet etmek istedim sizlerle ve özellikle iki konudan bahsetmek istiyorum size. Birinci konu arkadaşlar, pazar günleri yapmamız gereken en önemli şey hafta içerisinde yapmadığımız programlama işlerimizi ya da kontrol işlerimizi yapabilmemiz. Kontrol dediğim şu, mesela sorular çözdük. Bu sorularla ilgili örnek veriyorum pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma soruları çözmüşüz cumartesi dahil. Bunlarla ilgili hangi sorularda ne kadar hatamız var bunları kontrol edebiliriz. Doğrularına yanlışlarına bakabiliriz. Ve kendimize bir sonraki haftanın programını oluşturabiliriz. Bu çok önemli. Gelelim ikinci konuya. Yalnız ikinci konuya girmeden önce kanalımıza abone olmayı ya da bizi Instagram hesaplarımızdan değerli arkadaşlar takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ikinci konudan devam ediyorum. İkinci konumuz ise kitap okumak. Bugün özellikle bunu işlemek istedim. Bir Türkçe öğretmeni olarak kitap okumanın önemini size defalarca anlattım. Yine anlatıyorum ve her zaman da anlatmaya devam edeceğim. Kitaplar sizi siz yapan en büyük değerlerdir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Özellikle YKS sınav hazırlığında biliyorsunuz 40 Türkçemiz var. Burada da paragrafları çözerken olmazsa olmaz bir altın anahtar sizin için çok önemli. Kitap okuyalım ve bol bol paragraf çözerek bu sınava böyle hazırlanın değerli arkadaşlar. LGS grupları için de biliyorsunuz yeni nesil sorular diye bir sistem var. Bu yeni nesil soruları daha iyi algılayabilmek için, soruları daha iyi yapabilmek için, yine paragraf sorularını daha iyi yapabilmek için mutlaka ve mutlaka kitap okumalısınız diyorum. Herkese iyi pazarlar, görüşmek dileğiyle.